Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine şiş örgüsü yapıyoruz arkadaşlar. Son derece kolay, bundan çok güzel ceketler yapabilirsiniz. Kalın iplerle, kalın şişlerle arkadaşlar. Özellikle kalın ip tercih ettim. Daha da güzel anlatabilmek açısından. İpime uygun olarak da üç buçuk numaralı şiş kullandım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şişime on üç tane ilmek attım ve bir sıra haroşa yaptım. Siz bunu isterseniz çoğaltabilirsiniz. Ben bu sıranın üstüne hemen modelimi yapmaya başlıyorum. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Haroşamı düz örgüyle yaptım. Şimdi bu sırada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzünde modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bir sıra bu şekilde ördükten sonra şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimi yapmaya başlıyorum. üç örnek üzerine gösteriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği ipimi öne alıp ters olarak örüyorum. Bu ilmeklerimiz benim dönük olduğu için çeviriyorum. Ama sizin normalse çevirmenize gerek yok. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. İpimi bir kez daha çıkarıyorum. Dolama yapmış oluyorum. İpim önde. üç tane ters örüyorum. bir, iki ve üç. Tekrar bir ilmeğe batıyorum. Aynı yere tekrar batarak ipimi bir kez daha çıkarıyorum. İki tane batarak arttırmış oluyorum. Yine üç tane ters örüyorum. bir, iki ve üç. Burada da yine iki defa batarak ilmek çıkarıyorum. En son burada iki ilmeğim var. Bunun bir tanesini ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği, bir ilmeği düz örüyorum. İpimi öne alıp doladığım ilmeği şöyle salıyorum. Ve tekrar arada üç tane düz. bir, iki ve üç. Yine ipim önde. Şöyle ilmeğimi salıyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki ve üç. İpim önde. Doladığım ilmeği salıyorum ve bir tane düz örüp sıradakini de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz yine. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeğimi bir tane ters örüyorum. Şu saldığımız ilmeği düz örüyorum. Arada üç tane ters. bir, iki ve üç. Tekrar saldığım ilmeği düz örüp yine üç tane ters. bir, iki ve üç. Saldığım ilmeği düz örüyorum. Sıra sonunda bir ters, bir tane düz. Örgümüzün arka yüzünde yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters, üç tane düz, yine bir tane ters, üç düz. Sıra sonuna kadar üç düz bir ters yaparak devam ediyoruz. Sıra sonunda yine bir ters, yanında düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi burada örneğimizin yapılışı var. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters örüyorum.
Buradaki ilmeğimiz var bakın. Bunun şu alttaki büyük boşluktan batarak bir ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği şöyle diğer ilmeğimin yanına takıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Arada üç tane yine ters, bir, iki ve üç. Buna da yine aynı şekilde şuradaki büyük boşluğa batarak bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle çevirip şişime takıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Yine üç tane ters ve buna da yine aynı şekilde modelimi yapıyorum. İkisini birlikte kesip kenarda bir tane ters ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde modelimizi yaptık. Şimdi örgümüzün arka yüzünde yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum yanında. Bu ters olan örgümüzü de arkadaşlar bu sırada düz örüyoruz. Yani bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp başa kadar devam ediyoruz. Şimdi bundan sonraki sırada yine model kurulumu var. Arada bir sıra bu şekilde düz örgümüz var arka yüzünde. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp ön yüzünde modeli kuruyoruz yine. Modelimiz yine aynı olacak ama bu defa arkadaşlar şu aradaki ilmeklere oluyor modelimiz. Ben onu da kurup bırakıyorum çünkü aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanından üç tane daha ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şu ortadakine şimdi modelimizi yapıyoruz. Hemen ilmeği çıkarıyorum. Tekrar batıyorum ve yine çıkarıyorum. Arada üç tane ters. Bu modelimizi de diğeri gibi yaptıktan sonra yine diğer modelimizi kıyıda bir ters ördükten sonra koyuyoruz.
Kenar ilmeğimiz bir tane düz. Bakın bu şekilde yeni bir modelimi başlattım. Bunu tamamlıyorsunuz. Sonraki sırada bir düz kenar ilmeği bir ters örüp bu modelimizi yapıyorsunuz. Bu da modelimizin ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve güzel bir model. Kalın iple özellikle arkadaşlar model kendini daha gösteriyor. Robadan başlamalı bir şeyler de yaparsanız e, duruşu bu şekilde. Yine düzgün bir model. Kenarları bakımından. Arkası. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.